Merhaba arkadaşlar. Lan dur. Durun. Durun, ben bunu söz. Bir dakika sonra başladım. Hmm. Arkadaşlar on bin kupa oluyorum part iki. Bu video uzun yapsam mı? Ya Darlık başlıyoruz. İlk ama çok uzun sürüyor. Video hemen bitiyor. yirmi dakikanı sararım. yirmiyi. Oo. Bu bu bu. Ah bebeğim yüzünde olmamış. Ay ay ay. Ay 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 İso. Arkadaşlar bana güldürünü biliyorsunuz mu? Ama gülmesini. Ke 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 hop aska aska. Usko dedim mi usko. Elim istemiyorum. Arkadaşlar babam için kas, babam için video çekiyorum. Babam su turşusunu bırakması için video çekiyorum. Bırakmadı. Belki sok abone kazanırım, video kazanıp para kazanırım diye hala video çekiyorum. O yüzden video çekiyorum. Halim değil. Babam izin yani. İçin. De. İ. Ne. De. Ya birini çağıracağım. Herkes dursun da ikiliyi çağıracağım. Tat. Allah belanı. Dur ben sessizi mi almıştım? Ne yapsak? Ne oynasak? Am, ne kadar başladım bu dünyaya. Hayat bitti, ben bittim, sen gittin. Ben de dedim senin. Oo, botlar gelmiş, hoş gelmiş. Sonra sonra şuraya çekelim. Bas. Oğlum ne oluyor ölüyorsunuz? Oha. Ayaz gel. <coughs> Yalnız ben herhalde de yeneceğim. Oğuz gelmedin. Oğlum ölmeden ölmesini aldım. Senin yüzünden. Oğlum burnumda ne var? Benim burnum ezdi. Ezdi.
Ya Lola seni öldüreceğim de sen gözüme kıyıyorum. O yüzden vurmuyorum. Ama size dalmam lazım. Allah diyorum. Tak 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 kapıda kim var? Sonunda kutuplardayım. Tak Allah'ım salli. Kapıda kim var? Tak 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 tak. Öldüremedim. Ne oldu Nikola? Gel gel gel. Oğlum tek vuruş öldürür mü lan bir şey? Git. Oy. Oy bebeğim. Sen ben Güleceğim var ya bir güleceğim kurt morot. Gel. Gel, gel, gel. Öldü ben bir halledeyim ya. Sıkıştırıyor bak bizi. Salak. Hayırdır lan? Ya salak mı? Oh yendik yoksa Colt hayatta kalması imkansız bir şey olacak. Hop ışıka kullanmayın diye yap. Gel gel gel. Gel lan ne şımarıyorsun oğlum sen hayırdır? Ben şımar bir öldürür. Lan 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 lan. Hayat lan. Nereye giydim ben ya? Oy al al. Eee Facebook'a girdim. Ama Instagram. Ben Facebook kullanmıyorum. Ama Facebook var bende. Mal mıyım? Öldü öldü imkansız ya. Aa, ay yanlışlıkla bedeğe dokundum, elim yandı. Ah bebeğim. Arkadaşlar bu video öbür videoda söyledim. yirmi aboneye ulaşırsak e, bir de on beş like gelirse partı sıfır partta çok güzel olacak. Arkadaşlar kusura bakmayın, öbür videoyu ses açamadığım için ses sık, sıkmıyor. Sıkmadı, şimdi sık, sık sıkacak. Seslenme yaptık. Abi. Seslenme, seslenme lan. Oradan git vur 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 vur. Ya niye bu, bu kadar bot geliyor? Ne bedeye dokundum. Çok sık lan enayi. Enayi vur kurt. Kumurt. Öldürürüm seni. Oh. Tebrik ediyorlar ama ben tebrik edemem. Yani.
Oha. Oo. Arkadaşlar. Kurt. Az önce oynamadım. Ya git ya. Oynasak. Dynamike. Geç zıplaması var. Allah şekeri mutlu olalım. Şuna bak ne olmuş. Ne yapıyorsunuz? Ya elleme daha ya. Elleme daha ya. Gel gel. Adam ol salak. En nefret ettiğim şey yük kazanamadan alıyorsunuz. Daha ben yük kazanamadım, sizi öldüreceğim da. Gel gel gel. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda hudupla. Gel! Dumanlara bak. Çok korkutucu bir iş. Oy. Ben gazel sizi seviyorum. Uy. Bu. An Dynamike ve Z Dynamike. İki aynı. Değil mi yani? Ana. Bin, on bin bu. Bu, bu videoda hızlı zaman geçiyor. Ateşe düşmüşüm baba. Oğlum. Maşa çalınıyor maşa. Niloya. Oy zıplamadı ya. Ses tıt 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 tıt. Gel gel. Tara seni öldürmeden ben rahat duramam. Mesela. Atlamayı da alışıyorum. Eee. Hayırdır ulan, hayırdır oğlum beni. Deli etme adamın özel gücü. Aa, özel gücü dedim, gaz doldu. Korkudum. Gel gel gel. Gel. Spike. Hop sıkam. Sık sık. Sıkmadım. Sıkmadım diyecektim. Daha cümlemi bitirmeden öldürecekler beni. Selamun aleyküm. Aleyküm selam demek. Yazık. Bana yazık, o da değil ya. Aha. Başla.
Aa, ateşe düştüm bu. Dalgalan arkadaşlar okuyasam e, okudum size sihir ama siz açmadığım için gelmedi. Şimdi okuyacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın, ne çıkar. Yurda yıldızın ışığı yeter. Gösteri yaptık zaten. Bundan anlayayım. Oğlum ne oluyorsunuz lan? Aşkı bek. Lan oğlum ya. Neyse arkadaşlar. yirmi dakikaya doğru gideceğiz.